Göktürklerin ilk dönemlerinde başında bulunan Bumin, beş yüz kırk altı yılında Oğanojuanlara karşı isyan eden Tölesleri mağlup ederek nüfus ve asker bakımından gücünü arttırdı. Artık kendisini tibi oldukları Huanojuan hükümdarı ile denk gördüğünden, Huanojuan hükümdarı Anankui'nin kızını istedi. Ananku bunu reddetti. Bunun üzerine Bumin beş yüz elli iki yılında ani bir baskın düzenleyerek Oğanojuanları bozguna uğrattı. Bu zafer sonrasında ilk Kagan unvanını alan Bumin, Ötüken merkezli Göktürk Devleti'ni resmen kurdu. Bumin Kağan'ın beş yüz elli iki yılında ölümü üzerine yerine oğlu Kara Kagan geçti. Kara Kağan da babası gibi Oğanojuanları bozguna uğrattı ve kısa süre sonra beş yüz elli üç yılında öldü. Kara Kağan'dan sonra tahta oturan Mukan Kagan, babası ve ağabeyinin Huanojuan siyasetini devam ettirdi. Devlet kurulduktan hemen sonra Bumin Kagan'ın yaptığı idari düzenleme gereği Batı kanadı sorumlusu olan ve merkezi Akdağ'da bulunan İstemi Yabgu, Mukan Kagan'a bağlı olarak Göktürk Devleti'nin Batı siyasetinden sorumluydu. Mukan Kagan'ın rahatsızlığı şiddetlenince yerine kardeşi Taspar Kagan seçildi. beş yüz yetmiş iki beş yüz seksen bir arasında dokuz yıl tahtta kalan Taspar dönemi Göktürk tarihinin parlak zamanlarından biri oldu. Taspar Kagan'ın beş yüz seksen bir yılında ölümü ile Göktürk Devleti karanlık bir döneme adım atmış oldu. Mukan Kagan ölmeden önce kardeşi Taspar'ın Kagan olmasını vasiyet etmişti. Ağabeyinin bu iyiliğini unutmayan Taspar Kagan da ölmeden önce Mukan Kagan'ın oğlu Talopiye'nin tahta geçmesi vasiyetinde bulundu. Ancak Talojiki'nin annesinin Türk olmaması sebebiyle Meclis Kaganlığı onaylamadı ve müzakereler sonucunda Kara Kagan'ın oğlu İşbara'nın tahta çıkması kabul edildi. beş yüz seksen bir. Bu durumu kabullenemeyen Talojin ise Apa Kagan unvanını alarak kuzey bölgelerine çekilmek zorunda kaldı. Apa Kagan, destek almak için Çin ile diplomatik temaslar kurarak hediyeler gönderdi. Bu sırada Çin entrikaları sonucu İstemi Yabgu'nun oğlu Tardu Kagan ile İşbara Kagan'ın arası açıldı. Çin'de ise yeni bir hanedan ortaya çıktı. Shu hanedanının yerine kurulan Sui hanedanı, üç yüz elli yıl sonra Kuzey ile Güney Çin'i birleştirmeyi başardı. Bu süreçte Göktürkler parçalanırken Çin birleşiyordu. Çin bölünmeyi körüklemek için Tardu'ya elçi göndererek ona bağımsızlık ve hükümdarlık sembolü olan Ekurtbaşlı sancak sundu. Bu olay sonrasında Tardu ile İşbara arasındaki ilişkiler daha da gerildi. Buna Moğol kabilelerinin isyanları da katılınca Göktürk